Çek lan.
Sayın Rektörüm.
Bu görevler aslında bir bayrak yarışıdır. Bu görevi bugüne kadar Sayın Hocamız Profesör Doktor İbrahim Taş getirdi. Bugünden itibaren biz devam ettireceğiz inşallah. Sayın Hocamız üniversitemize 4 yıl boyunca hizmet etmiştir. Kendisine bu süre içerisinde yapmış olduğu çalışmalarından dolayı hem şahsım hem de bundan sonra temsil edeceğim Bilecik Şeyh Edebali Üniversitesi adına teşekkürlerimi sunuyorum. Bundan sonra üniversitemizi hocamızın bıraktığı yerden daha ileriye taşımak için sizlerle birlikte gayret edeceğimize inanıyorum. Birlik ve beraberlik paydasında hareket edeceğimiz bir üniversiteyi oluşturma hedefi peşinde olacağız. Ülkemizin bu güzide şehrinde, Bilecik'imizde bu görevi üstlenmenin mesuliyetinin farkındayım. Bu sorumluluğun gereğini Allah'ın izniyle hep beraber birlikte yerine getireceğiz.
Bu atama döneminde şunu ifade etmek isterim. Rabbimden sadece tek bir dua ettim, duam oldu. O da Bilecik Şeyh Edebali Üniversitesi'ni daha yükseğe çıkaracak, akademik anlamda, nitelik anlamda daha yukarıya taşıyacak bir rektörümüzün burada görev almasını temenni ettim. Duamın da kabul olduğuna inanıyorum. Rabbim inşallah hayırlısını eyler. Hepinize saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Allah'a emanet olun.